Buyurun Berrin Hanım.
Evet. Al. İşe girişin yapıldı.
Kesin mi?
Evet. Ben senin şartlarına uydum. Seni Duru'ya en yakın yere yerleştirdim. Şimdi sıra sende. Sözünü tutacaksın ve ağzını açmayacaksın.
Söz. Ben zaten bu durumun onu alt üst edeceğinin farkındayım. Tek istediğim ona yakın olmak. Senden de onunla konuşmanı istiyorum. Yani bana karşı da olmasın. Benden korksun istemiyorum.
Tamam. Artık tersaneye geçebilirsin.
Evet, tamam. Duru ne zaman gelir?
İstediği zaman. Yani o sıradan bir çalışan değil ya.
Evet, doğru. Tamam, görüşürüz.
Evet. Duru'yu bulursan yakınlarında olabilirsin. Adios Melike.
Ne oluyor?
Bana kızıyorsun biliyorum. Ama bak bizim evliliğimiz normal bir evlilik değil. Sen de biliyorsun. Bu durum benden çok seni yıpratıyor. Bu işi bitirelim. Sen de kendine yeni bir yol çiz. İmzala hadi. Bu oyun bitsin.
O kadın yüzünden değil mi?
Seher. Melike benim abimin karısı. Beni bir daha bununla ilgili suçlama. Seher bize bak. Şu halimize bak. Evli iki insan mıyız sence? Sen bunu mu hak ediyorsun? Bir düşün.
Hiç hak etmiyorum hem de. Bir daha böyle bir evrak hazırlayacak olursan onu önce babama gönder Mardin'e. Bakalım o nasıl bir imza atacak.
Saçmalama.
Artık o imzayı sana mı atar? Yoksa o senin çok kıymetli Melikeciğine mi atar bilmiyorum.
Sakın. Bak, sakın.
Sen sakın, sakın bir daha bana boşanma lafı etme.